Bu bir fil. Sen şöyle düşünüyorsan, benim çocuğum Down sendromu, Down sendromu olduğu için böyle yapacaktır. Spektrumlu olduğu için şöyle olacaktır dersen, o zaten öyle ve daha farklı düzeyinde ne oluyor? Oluyor. Bu ne bu? Su. Sizin öğrenme güçlüğünüz var ben size. Bu bir fil. Neymiş bu? Aferin ya. Yerse yesin, yemezse yemesin. Yaparsa ne olur? Öğreniyoruz. Yani bu işte bizim rolümüz var. Ben şunu şöyle yapacağım, bu noktaya getireceğim. Ay öyle bir hoca ki bilmem neler başarıyor. Böyle bir şey yok. Nasıl oluyor bu iş? Düzenlemeyle. Tam vuracak kardeşine mesela. Sen çocuğun sürekli olumsuz davranışlarıyla uğraşırsan, gerekirse P D F'i atalım, gerekirse video linklerini gönderelim. Yeter ki bize yazın.